Otur bebeğim, otur. Kekik. Tarçın. Tarçın el ver. Kekik el ver, el ver. Aferin. Tarçın atla. Kekik atla, kekik. Aferin, otur, otur, otur. Otur, bekle, bekle. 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 Tarçın geç. Tarçın geç. Tarçın geç. Kekik geç. Otur. Kekik otur. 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 El ver. Aferin. Otur. Kekik atla otur. Otur, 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 tarçın, tarçın, tamam kapat, teşekkür ederim.